Merhaba arkadaşlar, tekrar YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şimdi bir önceki bölümde bildiğiniz gibi bunları çizdik, kütüğümüzü çizdik, işte merdanelerimizi çizdik. Bu merdanelerin boyunu nasıl ayarlayacağımızı, mesafeni nasıl ayarlayabileceğimiz için yardımcı çizgiler çizdim size. Buradan bu merdanenin uzunluklarını işte girerek ayarlayabilirsiniz, kütüğe göre konumlarını. Şimdi gelin hep birlikte arkadaşlar bu haddeleme işleminde, soğuk haddeleme işleminde sınır şartlarını nasıl vermemiz gerekiyor, nasıl vereceğiz buna bakalım arkadaşlar. Şimdi bunu kapatıyorum. Bunu kapatıyorum. Şunu da kapatıyorum. Şimdi arkadaşlar model kısmına iki kere tıklıyorum. Önceden yapmıştım ben bunu. Hani şimdi üstünden geçeceğiz ve tek tek size anlatacağım arkadaşlar. Model kısmıma iki kere tıkladım ve şimdi parçam gelecek. Bakın parçam buraya geldi. Bunu şöyle ISO'da göstereyim. Biraz da şöyle ortalayayım. Şimdi arkadaşlar öncelikle ne yapıyorum? Bakın solid kısmımdan bu parçaya daha önceden tanımladığım malzemeyi atıyorum. Normalde siz hiçbir malzeme tanımlaması yapmazsanız structural steel, yapısal çelik gelecektir. Ama işte eğer kütüphaneden malzeme seçimi yaparsanız onlar buraya bu şekilde eklenecek. Bakın buraya dedim ki alüminyum olsun. Alaşımlı alüminyum ve buraya da dedim ki yapısal çelik olsun. Gördüğünüz gibi yapısal çelik olarak bunları seçtim arkadaşlar. Daha sonra dedim ki koordinat sistemleri atamam lazım. Bakın buraya bir, normalde şu global bir koordinat sistemi, 1, 2, 3 tane de ben kendim atama yaptım. Çünkü işim rahatlasın diye. Bunu nasıl yaptım? Şuna sağ klik diyorsunuz. Coordinate system diyorsunuz. Bakın click coordinate system diyor ya. Buradan geliyorsunuz. Şunun iç kısmını seçip buradan bakın şunun iç kısmını seçip mesela bunun için bir koordinat sistem ataması yaptığınız zaman apply diyorsunuz. Bakın bu soru işareti yeşil tike dönüştü. Bunu kapatıyorum.
Evet diyorum. Bakın bu ilki için bu şekilde seçilmiş bir koordinat sistemi, kartezyen koordinat sistemi. Bu ise aslında ben kartezyen ekledim. Yani silindirik de ekleyebilirdim ama kartezyen'i tercih ettim. Bu ise arkadaşlar ikincisi için, ikinci merdanem için. Bu ise bu alüminyum kütüğüm için arkadaşlar. Ben kütük diye tabir ediyorum. İnşallah alınmaz alüminyum merdanemiz. Şimdi arkadaşlar bunlara connection, yani bu hadde düzeneğinde merdaneler bu kütüğün üzerinde dolaşacak ve ne yapacaklar arkadaşlar? Bu merdaneyi inceltmeye çalışacak değil mi? Bakın şu merdane şu üst yüzeye girecek. O yüzden bu merdane ile bu kütüğün üst yüzeyi bir etkileşim içerisinde bulunacak. Bu etkileşimi tanımlayabilmem için ben connection kısmından arkadaşlar, kontak kısmından bunlara sürtünme kuvvetli bir kontak tanımlamam lazım. Eğer tanımlamazsam ne olur biliyor musunuz? Bunun içinde şöyle mesela atıyorum 1 milimlik bir azaltma yapacaksa da 0.1 ya da 0.5 milimlik sanki içinde böyle hareket ediyormuş gibi gözükür. Hiçbir deformasyon ya da stres değerini göremem o zaman. O yüzden o değerleri görebilmem için ben burada friction ataması yapıyorum. Bakın ilkinde şu kısımda kontak kısmıma şu kısmı, target hedef kısmıma ise şu lacivert kısmı seçiyorum. Bakın şu iki noktayı birden seçtim gördüğünüz gibi. Ve apply dedim. Ops. Olmadı. Şurayı şöyle seçtim. Apply dedim arkadaşlar. Tamam mı? Bakın birinde yeşil, birinde şu şekilde. Daha sonra arkadaşlar ikincisi için de aynısını yaptım. Tamam mı? İkincisi için de aynısını yaptım. Ve işlemime devam ediyorum. İkinci kısım mesh kısmı arkadaşlar. Burada ben mesh'i nasıl attım onu söyleyeyim. Burada 3 tane parçanın hepsini seçip 0.5 mm seçtim. Bunu bilgisayarınızın eğer güçlü olduğunu, daha kuvvetli olduğunu düşünüyorsanız daha da düşürebilirsiniz ya da böyle daha lokal mesh'ler atabilirsiniz arkadaşlar. Ama ben burada 0.5 milimetrelik bir mesh atmayı tercih ettim. Siz istediğiniz gibi bakın şu şekilde mesh attım. Bunların tabi arkadaşlar farklı parametrelere göre, mesela Jacobian'a göre ya da aspect ratio'ya göre oranları var. Bunlara daha önceki videolarımda bahsetmiştim. Mesela skewness değeri var.
Bunlara göre, bunlara bakarak doğrulukları hakkında bir bilgi sahibi olabilirsiniz arkadaşlar. Mesela diyor ki uç kısımlara daha böyle hassas mesh at. Buralar tamam iyi olmuş ama burası tam iyi olmamış gibi. Bunları böyle iyileştirerek daha doğru sonuçlara yakınsayabilirsiniz arkadaşlar. Devam edelim. Mesh'imizi attık. Şimdi arkadaşlar şöyle Explicit Dynamics kısmına geldim. Bakın şurada Initial Conditions diye bir sekme var. Onun sol tarafında artı ile gördüğünüz bir buton var. Buna tıklıyorum. Initial Condition kısmı neden önemli? Ben burada merdanelerime bir açısal hız, buradaki kütüğüme ise ya da bloğuma ise bir çizgisel hız vereceğim. O yüzden bunları Initial Conditions kısmında yapabiliyorum arkadaşlar. Tamam mı? Evet. Devam ediyorum. Burada buna sağ klik yaptım. Insert dedim. İlki için velocity demeyeyim. İlki için angular velocity yani açısal hız dedim. Ve bakın ilk açısal hızımı şu şekilde ekledim. Bu açısal hızımın koordinat sistemine dikkat etmenizi istiyorum. Daha önceden belirlediğim koordinat sistemi arkadaşlar. Yani bu merdanenin kendi koordinat sistemini buraya atadım. Ve arkadaşlar dedim ki sen normalde bu şöyle gelir. Vektörel olarak gelir. Ben bunu component yani x, y ve z'de ayrı ayrı girebileceğim açısal hızlara dönüştür. Ve sadece z ekseninde ben bunun 100 radyan bölü saniyelik bir hızla dönmesini istiyorum. Yönüne bakın arkadaşlar. Şu yönde. Yani saat yönünün tersi yönünde arkadaşlar. Bu şekilde. Bakın bu merdane buradan belirli bir hızla geçtiği zaman bu merdane de değil mi, sola doğru dönsün istiyorum yani. Dönsün. Tamam. Devam ediyorum. İkincisine geçtim. Bakın bu merdane buradan geldiği zaman bu da bu şekilde bu hızla eksi 100 radyan bölü saniye hızla dönsün. Bakın şuna dikkat etmenizi istiyorum. Coordinate System 2'yi seçtim burada. Bakın buna atadığım koordinat sistemini burada seçtim. Tamam mı? Bu şekilde bir çözümleme yaptım. Ben böyle tercih ettim. Belki siz hocam ne gerek var? Bunların hiçbirini seçmeye gerek yoktu. Ben global bir koordinat sisteminde bunların hepsini tanımlayabilirim dersiniz. Hay hay derim ben de. Hiç sıkıntı yok. O sizin tercihinizdir. Şimdi bu kütüğün ise, bu bloğun ise arkadaşlar X yönünde, bakın X yönünde 10 mm bölü saniye hızla gitmesini istiyorum. Zaten ben burada hep milimetre çalıştım. Milimetre çalıştığım için herhangi bir engel teşkil etmeyecek. Yani buradan böyle fırlayıp gitmeyecek. Belirli bir düzende gidecek yani arkadaşlar. Tamam. Şimdi Initial Conditions kısmımı da ne yaptım? Tanımladım.
Bakın burada Global Coordinate System yapmışım bunu. Mesela bunu da değiştirebilirsiniz ama bunu neden değiştirmedim? Çünkü bunun koordinat sistemi zaten burada tanımlanmıştı. Bakın yani şöyle göstereyim. Şu kısımda tanımlanmıştı. Yani bunun üstünde tanımlanmıştı. İstersem şöyle de diyebilirim. Şöyle de diyebilirim. Hatta isterseniz öyle diyelim. Şuradan tanımlayayım. Bakın uç kısmından tanımlayayım. Tamam, bunu da diyebilirsiniz. Daha sonra arkadaşlar Analysis Settings kısmına gelelim. Analysis Settings kısmında arkadaşlar End Time, yani benim bu analizim 0.0001 saniye sonra son bulsun, bitsin istiyorum ben. Maksimum enerji error'umu da 0.1 ayarlıyorum. Tamam mı? Bu şekilde yapıyorum. Eğer bunları işte değiştirirseniz ya da artırırsanız analizinizin süresinde artmalar ya da eksilmeler meydana gelebiliyor. Ben bunu bu şekilde yaptım arkadaşlar. Bu tamamen benim tercihim. Şimdi analiz settings'i de tamamladıysak displacement'a geldim arkadaşlar. Displacement, şimdi şöyle diyeyim. Bu merdanem ve bu kütüğüm şu anda havada böyle durursa herhangi bir sabitleme işlemi yapmadığım için küt yer çekiminden dolayı yere düşer, değil mi mesela? Bu şekilde durmaz. Ben bunların bu şekilde durmasını istiyorum. Bu şekilde durmasını istediğim için ise bir displacement ve bir remote displacement ataması yapmam lazım ki bu hadde düzeneğim bu şekilde durabilsin. Şimdi displacement kısmına geldim. Arkadaşlar displacement'ta seçtiğim kısımlara sizin dikkatinizi çekmek istiyorum. Bu hadde kısmında ne olacak? Şu üst kısımda bir tıraşlama, alt kısımda bir tıraşlama olacak. O yüzden ben sadece şu yanları seçtim ve ön kısmı seçtim. Sadece ön kısmı seçseydim hatalı bir analiz olurdu. O yüzden yanları da seçtim ki bu parçanın bütün noktalarında eşit bir hıza sahip olsun ve ön kısmı böyle sündürüp gitmesin istedim. O yüzden arkadaşlar 3 tane nokta seçtim. Bakın burada gördüğünüz gibi 3 tane nokta. Gördünüz mü? Bakın 3 tane yeşil kısımlara bakın. 3 tane nokta. Apply dedim. Şimdi arkadaşlar şöyle yapıyorum. Component kısmına geldim. Bakın gene. Yani istiyorum ki X'de, Y'de ve Z'de herhangi bir ayarlama yapabileyim. Sadece Y'de ve Z'de ya da tek bir yönde bir hız girişi yapmak istemiyorum. O yüzden Component kısmına geçtim. Şimdi koordinat sisteminde bu sefer dedim ki Coordinate 3 olsun sistem. Bakın bunun için şu ön kısmından bir ayarlama yapmıştım. Yani diyorum ki bu cisim bu Burası 0 olsun. Buradan 400 mm ötelensin bu. 400 mm buradan şöyle ötelensin istiyorum. Tamam mı? 400 mm. Daha sonra şunu da istiyorum arkadaşlar. Bakın Y ve Z'yi neden free yaptım? Neden free yaptım? Çünkü bakın bu bu hadde düzeninde bu kütük sadece X yönünde belirli bir hıza gidecek ama Y'de bir deformasyondan dolayı bir basma olacak. Z'de ise böyle bir genişleme olacak, değil mi? Yani burada da bir deformasyon olacak. O yüzden bu noktaları da free yaptım. Yani siz özgür takılın, rahat olun dedim yani. Ve bu şekilde displacement kısmımı tamamladım arkadaşlar. Şimdi remote displacement kısmına geçtim. Bakın şimdi remote'a neden remote diyorum ben? Yani remote yapmamdaki sebep çünkü bunlar dairesel bir hareket yapıyor, değil mi? Bakın bu çizgisel bir hareket yaparken bu dairesel bir hareket yapıyordu. O yüzden buna remote displacement dedim. Bakın yüzeyi seçerken de burayı seçtim. Koordinat sisteminde gene koordinat sistemi seçtim. Şurada arkadaşlar şuna dikkat etmenizi istiyorum. Location kısmına geldiğim zaman lokasyonumda ise ben şöyle yapıyorum. Şu iç kısmımı seçiyorum. İç kısmımı bakın şurada da yeşil oldu, yani tamamen seçtim. Ve buraya apply diyorum. Şimdi ben daha önceden seçtiğim için herhangi bir değişiklik olmadı. Siz yaptığınız zaman şu değerlerde değişiklik olduğunu göreceksiniz. Şimdi bu merdane sadece Z yönünde hareket etsin. Yani Z yönünde bir dönme hareketi, rotasyon yapsın istiyorum. O yüzden X, Y, Z component, rotasyon X, Y'lerin hepsini sıfır yaptım arkadaşlar. Tamam mı? Sıfır yaptım. Ve bunu sadece Z'de bu sefer özgür bıraktım. Z'de dönsün istedim. Ama siz eğer isterseniz ki hocam ben X, Y, Z'deki bu değişimleri de görmek istiyorum. Buradaki deformasyonları görmek istiyorum. Ben merdane açısından bu işe bakmak istiyorum derseniz bunları free yapabilirsiniz. İstediğinizi free yapabilirsiniz. Bu size ait. Aynı şekilde alttaki merdane için de aynısını yaptım arkadaşlar. Bakın koordinat sistem 2'yi seçtim bu sefer. Gördüğünüz gibi. Gene click to coordinate dediğim şu iç kısmında click to coordinate yaptım. Bakın şu şekilde göstereyim. Bakın te buradan görüyor musunuz? Bütün her yeri yaptığını gösteriyor. Apply dedim. Ve gene arkadaşlar burayı free yaptım. Z'yi. Şimdi şurada ise behavior, yani bunun behavior kısmını ise rigid yapıyorum arkadaşlar. Tamam mı? Bunu siz buraya sarı gibi gösterecek. Bunu rigid yapıyorsunuz. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi bütün hepsini bitirdim. Yani sınır şartlarımı tanımladım. Malzememi tanımladım. Mesh'imi attım.
Benim yapmam gereken aşamalar bitti. Tanımlamalarımın hepsini bitirdim. Bakın kontak ilişkilerimi tanımladım. Yapacağım iş ne oldu şimdi arkadaşlar? Bunu çalıştırmak. Sağ klik diyorum. Sol diyorum. Çöz bunu diyorum. Ve daha önceden çözdüğüm kısma geliyorum arkadaşlar. Şimdi bunun sonuçlarına bakalım. Buyurun, sonuçlarımız şurada. Evet, bakın arkadaşlar, çalıştırayım. Çalışsın. Bakın şimdi şuradan bakmanızı istiyorum. Bakın gördünüz mü? Bir basma hareketi yapıyor. Siz burada Y'de, X'de ve Z'de pardon Y'de eğer herhangi bir şey yapmasaydınız, siz söyleyin, bunu serbest bırakmasaydınız bu şekilde bir basma deformasyonu olmayacaktı arkadaşlar. Görüyorsunuz. Şu anda nasıl olmuş biliyor musunuz? Şöyle göstereyim. Bir meşlik, yani 0.5 milimlik bir basma oluyor aslında. Şöyle bir geleyim. Deformasyona geleyim. Direction diyeyim. Bakın üstte bir basma, altta bir basma oluyor. Görüyor musunuz? Maksimum 0.6 milimlik bir ya da 0.5 milimlik bir burada ne olmuş arkadaşlar? Basma olmuş. Gördünüz mü? Yani bu bir meşe, yani şu bir meşe tekabül ediyor. Bir meşe. Gördünüz mü? Siz bunu isterseniz şöyle 0.25 dersiniz. Bunu bir daha bölersiniz. Yani bunları 25'e 25'e bölersiniz. Bir de o şekilde bakarsınız. Bu tamamen size bağlı arkadaşlar. Ben analizimi bu şekilde yaptım. Tamam mı? Hocam benim için daha önemli, ben biraz daha hassas sonuçlar elde etmek istiyorum derseniz bu şekilde sonuçları gözlemleyebilirsiniz. Bu tamamen size bağlı dediğim gibi. Bakın üstten bastığına bakın. Basmaya bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Alttan ise bakın gördüğünüz gibi nasıl oluşuyor. Evet. Benim analizim burada bitti arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Lütfen Analiz Merkezim YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize sağlıklı, bereketli, uzun bir ömür diliyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun.